Arkadaşlar merhabalar. Son bakış testi ile birlikteyiz. Güzelce bunu yorumlamaya çalışalım birlikte. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı üç tane fonksiyon vermişiz. Bunlarla ilgili şu kutucukta bir şey anlatmışız. Diyor ki F, G, H fonksiyonlarının maksimum olanını al orada. Mesela H bir, G bir, F bir e, sıralaması bu şekilde olmak üzere diyor. Buna göre buradan cevap kim büyük çıkmış mesela? H bir. Çünkü bir koyduğum zaman en büyük o oluyor değil mi? Buna göre diyor şu ifadelerde türevler ne olur? Ama o aralıktaki fonksiyonlar hangisi acaba? Onu soruyor aslında. Bakalım. Şimdi bunu bizim efsane program değil mi? GeoGebra'da bir çizmişiz. Ee, rahat görün diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, siz de evde böyle laptopumuzda, tabletimizde arada merak ettiğimiz programların e, yani grafiklerin bu programda çizebiliriz. Mesela ilk kesişim noktaları gözünüze kim takılıyor mesela diye baksak. Örneğin h fonksiyonu kimdi? sekiz x doğrusal fonksiyon. Ee, değil mi? Yeşil olan ee, kimmiş o? X küp değil mi? F fonksiyonu. Mavi işte dört x kare parabol fonksiyonu. Bir kere sıfırda zaten üçü de sabit. Mesela şöyle düşünürsün. Sıfırdan küçük değerlerde dört x kare hepsinden büyük değil mi? Mesela şöyle desem, ben bunu parçalı fonksiyon yazsam. X'in sıfırdan küçük olduğu yerde her türlü hangi fonksiyon büyük oluyor? dört x kare mesela, örnek veriyorum. Peki diğer aralıklar kim hocam diyeceksin. Mesela öyle kafana göre kesiştireceğin bir ikili ikili dene bakalım hangisi kesişiyor. Grafikten daha rahat görün diye mesela orada mesela bizim çizime göre siyahla mavi kesişiyor değil mi? H X ile dört x kare. Nerede kesişiyor direkt? ikide kesişiyor mesela. Örneğin sıfır ile iki aralığında kim kimden büyük gördüğünüz gibi siyah fonksiyon diğerinin üzerinde değil mi? Yani sekiz x olabilir o aralıkta. Başka kesim noktası kim var? Örneğin x'e ve kime bakalım? Ee, dört x kareyi analiz etsek. Çünkü mavi ile yeşil şu tepede bir yerde kesişiyor değil mi? Bunları kesiştirirsen x dört mü geliyor? Evet, gerçekten dört koysak altmış dört, dört koysak altmış dört. Yani iki ile dört aralığında da hangi fonksiyon yukarıda kalmış oldu? dört x kare parabolü kimin üzerinde kalmış oldu? X küpün üzerinde kalmış oldu değil mi? Yanlış yapmayalım. Bir daha bakıyorum. Evet, doğru oldu. Ve son pozisyonda x'in dörtten büyük olduğu yerlerde zaten gördüğünüz gibi açık ara değil mi? Kim büyük oluyor? Yeşil fonksiyon tepeye doğru artık tırmanışa geçiyor. Grafiği ben kesmişim ama ondan sonra zaten en büyük kim oluyor? X küp olduğunu söyleyebiliriz. Ama dörtte ikisi de altmış dört. Ama dörtten itibaren örneğin beş falan koysan x küp daha büyük olacakmış. Yani bizden fonksiyonu bu şekilde ayırmamızı istemiş arkadaşlar. Peki M bir için hangisi uygun oluyor bu fonksiyonlardan? M bir için bir baktığınız zaman sıfır iki aralığında yani sekiz x fonksiyonunu temsil ediyor. üç dört x kare fonksiyonunu temsil etmiş. Eksi iki de dört x kare fonksiyonunu temsil etmiş. Türevle bakalım. sekiz artı dört x'in türevi dört x karenin türevi on altı x koy üçü kırk sekiz. Doğru mu? Ee, sekiz x dur, yanlış türev aldık. sekiz x koy üçü yirmi dört. Tekrardan ee, kimdi? dört x kare. Şurası yanlış mı oldu? Şunu iki defa yazmışız ama o ters mi oldu? Bir daha bakayım. Yo, doğru doğru. Yine aynı yerde oldu. dört x karenin türevi tekrardan sekiz x olmuş oldu. Ne koyuyoruz? Eksi iki koyduğumuz zaman da eksi on altı olmuş oldu. Peki bu durumda cevap ne olur? sekiz sekiz on altı olduğunu söyleyebiliriz. Bir tekrardan bakalım soruya. Hani e, ekran başından ancak bu kadar izah olabilir. Görüntüyü iyi seyredelim. Hangisinde hangi aralıkta olduğunu iyi kavramaya çalışalım. Ona göre yorumumuzu yapmış olacağız. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim. Testimizin ikinci sorusundayız. Hadi bakalım bunu da yorumlayalım. Polinom fonksiyonunun pozitif olduğu en geniş aralık eksi birden sonsuza ve üçü çıkartmışız. Peki bakalım. Fonksiyonun türevi olan f türev fonksiyonu y eksenini sıfır altı noktasında kestiğine göre yukarıda bahsi geçen f türev fonksiyonunun a noktasındaki teğeti. Şimdi bak, türevinin sevgili arkadaşlar, türevinin teğetini soruyor değil mi? Yani bizim ikinci türevi de almamız gerekecek. Tamam, onu hallederiz ama polinom fonksiyon nerede? Şu an yok. Haydi bakalım bunu bir elde etmeye çalışalım. Ve gelin grafik üzerinden yorumlamaya çalışalım. Bu nasıl olur şimdi? Eksi birden sonsuza ama kim yok sadece? üçü atmış. Zaten orada bir çift katlı hareket olmalı değil mi? Mesela temsili bir şekil çizelim mi? Şöyle gelse, şöyle bir görüntü sergilese, mesela eksi bir, şurası üç olsa, bakın şimdi ne oldu? Eksi birden sonsuza doğru değil mi? Pozitif. Sadece kimi almıyorum? üçü çıkartmışım. Şu görüntü gibi olur. Şimdi o zaman üçte çift katlı hareket yapacaksa bu polinom fonksiyonu bir tertip edelim bakalım nasıl bir şeymiş. Baş katsayısına a diyelim. Kökümüzün biri x eksi x'ten artı bir. üçte çift katlı bir hareketimiz varmış. Bu şekilde bir polinom fonksiyon karşımda duruyor. Şimdi hocam bilgi ne peki? Türevi diyor y ekseninin sıfır altıda kesiyormuş. Yani türevledikten sonra x yerine sıfır koy, y'yi altı bul şeklinde bir yorum yapmış bize. Haydi bakalım burada bir çarpım türevi de var. Hangisi kolayımıza geliyorsa artık ona göre yorumlamaya çalışalım. Şimdi haydi bakalım şöyle bir deneyelim. Ne yapalım şimdi? Birincinin türevi olsun. Yani x artı birin türevi.
Çarpı diğerleri artı ikincinin türevi. O da iki çarpı x eksi üç. İçinin türevi zaten bir. Sonra birinciyi aynen yazalım. sıfır koyduğumuz zaman altı gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Koy bakalım sıfırı. Sıfırları koyuyoruz şöyle. Buradan dokuz a'yı kaptık. Artı ee, eksi altı a mı geliyor? altı a. altı ise bakın a da buradan üç a altı. A'yı da kaç bulmuş olduk? iki. Güzel. Baş katsayı en azından iki bulmuş olduk. Şimdi A gördüğümüz yere isterseniz ikileri de yazabiliriz artık. Bu arada türev fonksiyonunun türevini alacağım ya. Oradan yürüyelim. A'ya iki koyalım türev fonksiyonunda. Yani şurada bakın, kopmayalım sorudan. Şurada A yerine iki koysak iki çarpı x eksi üçün karesi artı A'ya iki koyduğum zaman iki kere iki dört tane x eksi üç x artı bir olmuş. Şimdi bizim burada vazifemiz bir kez daha türev alıp artık neyi soruyordu? X eksenini kestiği noktanın apsisi diyor. Şimdi haydi bakalım. Bunun denklemi de gerekebilir. Hocam diyeceksin gelsin bakalım bir türev daha. Bunun ikinci türevini bulalım artık. Çünkü ne diyordu? Türev fonksiyonunun teğetini istiyor. A noktasındaki teğeti. Bu arada A noktasının apsisi sıfır, ordinatı altı zaten. Haydi bakalım. Bir daha türev alıyoruz. Üst başa geliyor. dört tane x eksi üç artı diğerlerinden ne geliyor? Hatta orayı da düzgün yazalım. X kare eksi iki x eksi üç. Şimdi bunun türevini alsam iki x önünde dört var. sekiz x eksi iki önünde dört var. sekiz. Böyle bir görüntü oldu. Toparlayalım. on iki x eksi yirmi gibi bir denklemimiz oldu arkadaşlar. Burada soru neyi soruyordu? Ee, türev fonksiyonunun bahsi geçen f türev fonksiyonunun A noktasındaki teğetinin x eksenini kestiği noktanın apsisi. Şimdi buradaki ikinci türev fonksiyonunun eğimi ne olur? Apsisi yerine sıfır koysam. Bu arkadaşın eğimi öncelikle eksi yirmiyi. Bitmedi. A noktası sıfıra altı. Haydi bakalım bunun denklemini yaz diyor. Y eksi y noktası eğim çarpı x eksi x noktası. Bunun apsisini sorduğu için y'ye sıfırı koyuyoruz. Bakalım neler geliyor, neler gidiyor. yirmi x eşittir altı. X de buradan üç bölü ne gelmiş oldu arkadaşlar? on olduğunu söyleyebiliriz. Dur. üç bölü on mu geldi? Yanlış yapmayalım sona doğru. Ee, yirmi x altı. Evet. üç bölü on çıkmış oldu değil mi? Evet, üç bölü olmuş. Haydi bakalım diğer sorularımızla devam edelim. Testimizin üçüncü sorusundayız. Haydi bakalım bunu da güzelce yorumlamaya çalışalım. Eğrinin diyor yerel minimum noktalarının apsisleri toplamı yerel maksimumdan beş fazladır. Buna göre diyor y ekseninin kestiği noktanın orijine uzaklığı kaç birimdir? Tamam diyeceksin hocam. Önce bir toparlamaya gidelim.
Şurada iki tane tam kare gizlemişiz değil mi? Önce eğriyi ne yaparsın? bir bölü otuz altı m kare. Bir kere bu sabit sayı, olayla bilgisi yok değil mi? Burası x eksi iki m'in parantez karesi, x eksi üç m'in parantez karesi artı m. Şimdi derli toplu yazdık. Gelsin bakalım bunun birinci türevi. Tabii m'in türevi direkt sıfır. Bu tip sorularda ne yapıyorduk? Şu sabit sayıyı sıfıra eşitleyeceğiz ya en sonunda. Zaten gündem dışı. İstersen bir de şey yapalım. Daha rahat yazmak için. Ee, tek tek çarpım türevi falan yapılabilir ama e, üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Oradan da gidebiliriz. Artık nasıl kolayımıza geliyorsa bir şey diyemiyorum. Hangisine elimiz yatkınsa. Bir kere şu bir bölü otuz altı m kareye karışma. Sabit sayı o. Şurada çarpım türevi yapabiliriz. Önce birinciden başlayalım. Üst başa çarpan geliyor. Üssü bir tane azalttık. İçinin türevi zaten bir. Çarpı ikinciyi artı ikincinin türevi, yani x eksi üç m olduğu gibi kalacak. Çarpı birinciyi aynen e, yazıyorum. Doğru mudur? Eşittir sıfır dediğim an zaten şuradaki sabit sayının bir hükmü kalmamış oluyor. İçeriği toparlamaya gidiyoruz hemen. Haydi bakalım. Hatta şu başındaki ikilerin de bir esprisi kalmadı. Onlar da gidecek. X eksi m, x eksi üç m ortak parantezinde. Siz de güzel yazın föyünüze. X eksi iki m, x eksi üç m ortak parantezinde bir tane x eksi üç m kalıyor. Uzaklarda bir de x eksi iki m kalmış oldu. Eşittir sıfır. Evet hocam. Şimdi x eksi iki m duruyor. X eksi üç m duruyor. Burayı toparlarsak iki x eksi beş m olmuş oldu. Buradan üç tane kök bulacağız. Sıfırdan farklı gerçel sayıymış m. Başka da bir bilgi yok. Peki kökler kim burada? iki m, üç m ve beş m bölü ikiden iki buçuk m değil mi? Bunu dizdiğimizi düşünsek. Şöyle. iki m, iki buçuk m araya gelse, üç m şurada olsa değil mi? Bakıyoruz. Tabloya neyle başlıyorduk? Önü artı olduğu için artıyla başlıyormuşuz. Eksi, artı, eksi. Azaldı, arttı. Azaldı, arttı. Burada bir min, burada bir max, burada bir min yapan değerlerimiz ortaya çıktı. Yani apsis değerlerimiz. Ne diyordu? Yerel minimum noktalarının apsisler toplamı diyor. Kimmiş o apsisler toplamı? iki m, üç m daha ne yaptı? beş m yaptı. Doğru mu? beş m'den max yapan değeri çıkartırsak iki buçuk m'i, bunun kaç olduğunu söylüyordu bize? beş. iki buçuk m beş ise m'e de buradan iki kaldı sevgili arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş kapanışa doğru gelelim. Soru neyi soruyordu? Eğrinin y eksenini kestiği yer. M yerine iki yazıp artık neyi buluyoruz? Ee, y'yi soruyormuş zaten. O zaman x'e sıfır koyup y'yi bulacağız. Şuralarda artık toparlayabiliriz değil mi? Ee, şurada eğriyi nerede yazalım arkadaşlar? Valla şurada yazalım. Haydi bakalım.
M yerine iki yazıyoruz. Eğri bakalım bizi nereye götürecek? X yerlerine sıfır koyduğumuz zaman y'si nereye gider? ikinin karesinden ee, iki kere iki dört karesi şuradan bir on altı geliyor. iki koysak altı kere altının karesi bir otuz altı geliyor. Değil mi? Bölü aşağıda otuz altı çarpı ikinin karesinden bir dört geldi. Artı dışarıda da m'i kaç bulmuştuk? iki. Bakalım buradan neler yakalayacağız. E, otuz altılar gidiyor. on altı bölü dört. dört. dört artı iki kaç bulduk? altı bulduk. İşlem hatası yapmadıysak Bursa demişiz. Aa, elendik. Elendik. Kimi soruyor? Eğrinin y eksenini kestiği noktanın orijine uzaklığı arkadaşlar. Eğrinin y eksenini kestiği nokta arkadaşlar. Şimdi e, tamam. Eğrinin y'yi kestiği noktanın orijine uzaklığı zaten bu. Değil mi? Evet evet burada D seçeneği. Testimizdeki dördüncü soruyu yorumlayalım sevgili arkadaşlar birlikte. Bir f parabolü vermişiz. Buna göre diyor e, eksi iki apsisli noktadan çizilen teğet doğrusu gösterilmiştir. N kaçtır demiş. Haydi bakalım şunu bir yorumlayalım. Şimdi f'in şöyle bir baş katsayısı a olan bir parabolü ele alalım. X eksi dört, e, eksi eksiden artı iki olsun değil mi? Parabol pozisyonumuz şu. A çarpı hatta x kare eksi iki x eksi sekiz olsun. Şimdi burada duralım. Burada duralım. Şimdi bunun baktığımız zaman türevini alsak eğer ne oluyor? iki a x eksi iki x'in e, türevi iki zaten önünde a var. Eksi iki a oluyor değil mi? Bu fonksiyonun türevi. Şimdi türevinde bakın eksi iki koyunca nereye gidiyormuş? N'e gidiyormuş. X gördüğümüz yere eksi iki koyalım mesela. Hani bir bilgi olsun bu. Ne yapar bu durumda? Eksi iki koysam x yerine e, eksi dört a eksi iki a eşittir n olacakmış. Yani n gördüğüm yere eksi altı a yazabilirim gibi bir ifade şu an karşımda. İkinci bilgi. İkinci bilgi. Şimdi bu eğriye nerede teğetti? Eksi iki noktasına değil mi? Bakın eksi ikideki teğeti diyor. O zaman fonksiyonun türevini aldık ya. Apsisini yerine koysan da eğimi bulursun. Doğru mu? E, eğimi neyi bunun? E işte türev aldık. Koy eksi ikiyi. Eksi dört. Eksi altı a bunun teğetinin eğimi. Aynı eğim geometriden kime eşit? Karşı bölü komşuya. Yani sağ yatık zaten. N artı on dört bölü kime? ikiye.
Bunu da ilaveten oraya ekleyelim. Şimdi değişkenleri şöyle biraz yumuşatalım. Eksi altı a n bulmuştuk ya. İstersen şurada eksi altı n yerine n yazsak. Bakın buradan içler dışlar n de on dört gelmiş oldu. Biraz böyle kısa paslar vardı. Bir oraya bir buraya. Ee, güzel anlaşılmıştır inşallah. Birazcık orada oyun da yaptık. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim. Testimizdeki son soruyu yine birlikte değerlendirelim arkadaşlar. sekiz bölü x eğrisi üzerinde bir A noktasına diyor çizilen teğet B ve C'de kesiyormuş. Peki bakalım şöyle şuradan bir tane teğet al diyor yani. Hadi bakalım şöyle gelelim. Şuradan bir tane teğetle geçelim. Şimdi burada olay neydi bu tip sorularda? Hemen bir tane ortak bir nokta belirleyelim. T olsun. E, T koyunca eğri bizi nereye götürüyor? sekiz bölü T'ye. Burada bir duralım şimdi. Yani A noktasının apsisi T, ordinatı sekiz bölü T. Şimdi burada bir teğet ifadesi deyince ne anlıyorduk? Eğime nasıl yaklaşırım hocam? Yapıştır şunun türevini sekiz bölü x'in. Neydi bunun? Uzatma. Şöyle tık diye alalım. Eksi sekiz üssü bir azalt. Eksi x kare yani eksi sekiz bölü x kare bu teğetin eğimi oldu değil mi? Dolayısıyla karşı bölü komşu bu olmalı. Şimdi bizim eğriye bakınca bu eğrinin zaten ordinatı gördüğünüz gibi sekiz bölü t arkadaşlar. Kaçmış? sekiz bölü t. E şimdi burada şu doğrunun eğimini düşünün. Karşı bölü komşu değil mi? Şu mesafeye bilmiyorum oraya. İsterseniz A diyelim. sekiz bölü t'nin A'ya oranı da eğim değil mi? E işte o eğim kime eşit karşı tarafta? Eksi sekiz bölü x kare. E x yerine t yazmıştık zaten. T kare. Dolayısıyla bakın burada ne yaptı? T'ler de gitti. Yani A eşittir. Gördüğünüz gibi T geldi. Eğim sola yatık olduğu için eksi çıktığını da görmüş olduk. Dolayısıyla şurası da T birimmiş. E burası da T birim. Gördüğünüz gibi orta taban çıktı. Yani burası sekiz bölü T ise burası da iki katı orta tabandan on altı bölü ne olur? T olduğunu söyleyebiliriz. Peki soru neyi soruyordu? O B C üçgenin alanını, yani orada oluşan şuradaki maviş boyalı üçgen alanı sorulmuş. Haydi bakalım. Deniyoruz. Taban iki T. Bu tabana ait yükseklik on altı bölü T bölü ikiden cevap da kaç gelmiş oldu? Dukuş, dukuş. Buradan ne yapıyor? otuz iki bölü ikiden on altı birim karelik bir alan olduğu söylenebilirmiş. Haydi bakalım diğer sorularımızla devam edelim.